Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız hamdolsun, elhamdülillah. İyiyiz arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Bugün kuru domatesle bulgur pilavı yapıyorum. Şöyle soğanımı doğradım. Tencereye aldım. Şöyle yarım çay bardağına yakın sıvı yağ koydum. Çünkü tereyağı koyacağım için az koydum sıvı yağını. Burada da kuru domatesim ılık suyla önce yıkadım iyice. Ilık suyla ısladım, doğradım böyle küp küp. Burada da kırmızı biberim var. 2 tane de kırmızı biber. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu biraz soteleyeceğim. Ya arkadaşım biri yazmış, benden dalga geçer gibi arkadaşlar arkadaşlar diye. Ne demem gerekiyor acaba? Ona sormalı. Ne demem gerekiyor? Ayıp ama ya. Bu insanlara aklım ermiyor benim. Şöyle bulgurumu yıkadım şimdi arkadaşlar. Şöyle 1,5 kase, kasem küçük olduğu için 1,5 kasede bulgur. Şu biberini de atayım beraber.
Şöyle birazcık da yeşil biber. Yazdan koydum. Tuzla. Çok güzel oluyor bu pilav. Tuzunu atalım ki soğanlar çabuk sotelensin. Bugün anneme gidecektim arkadaşlar. Hava yağışlı olunca yarına kaldı. Allah nasip ederse. Her şey nasiple. Sen niyetleniyorsun ama Rabbim ne diyor onu bilemeyiz. Şöyle tereyağını da ilave ediyorum. Yeterli.
Bu büyük ocak da biraz alevi azalmış sanki. Sema.
Ah evet.
Elden geçmesi lazım. Şu yanmıyor zaten.
Evet, servis aramamız gerekiyor.
Hı hı. Bir elden geçmesi gerekiyor. O ateşleme yapmıyor. Sağ taraftaki arka. Şurayı açacağım biraz. Demin hava yağışlıydı. Şimdi de açtı. Domatesimi ilave ediyorum. Kuru domatesimi. Yaylada kuruttuğum mis gibi. Salça koymayacağım arkadaşlar. Ay, çok güzel koktu bu. <laughs> Üzerine yumurtayı kır bunu şu anda. Ye. Mis. Bulgurumu ilave ediyorum. Sıcak suyunu veriyorum. Şöyle göz kararı.
Tamamdır. Bismillah. Pişince görüşürüz. Hoşça kalın. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Lezzetli oldu. Tereyağlı, kuru domatesli, soğanlı, bol soğanlı. Öyle bu şekilde. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Lezzetli oldu. Tereyağlı, kuru domatesli, soğanlı, bol soğanlı. Öyle bu şekilde. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.